Modelimize hangi kum boncuğu kullanacaksak bir tane kum boncuk alıp içerisinden bir kez geçiyorum geriye doğru ve başlangıç kısımda uzunca bir ip payı bırakıyorum. Daha sonra burada klips yeri için ipimiz gerekli olacak. Şimdi sırasıyla bir kum boncuk, bir açık mavi kristal, üç tane kum boncuk, bir koyu kristal, üç tane kum boncuk ve tekrar bir koyu renk mavi kristal alıyorum. Boncuklarımızı stop boncuğa doğru indirdik ve şimdi tekrar üç tane kum boncuk alıyorum. Bu boncuklarımı da aşağı doğru aldım. Şimdi burada hemen ikinci mavi kristalden sonraki ilk kum boncuktan sola doğru bir çıkış yapacağız. İkinci mavi kristalden sonraki ilk kumdan bu şekilde çıkıyorum.
Bir tane açık mavi kristal, üç tane kum boncuk alıyorum ve açık mavi kristalimden sonraki ilk kum boncuktan bu şekilde geçiyorum. Şimdi bu kısımda önemli bir nokta var. Burada gördüğünüz gibi üç tane kum boncuk, stop boncuğun olduğu taraftaki üç kum boncuk yukarı doğru bakacak ve diğer taraftaki koyu mavi kristallerin arasındaki üç tane kum boncuk da bu şekilde aşağı doğru bakacak. Bir koyu renk kristal, üç tane kum boncuk ve bir koyu mavi alıyorum. Dönüyorum. Açık mavi kristalimin arkasındaki ilk kum boncuktan sağa doğru bu şekilde çıkıyorum. Şimdi bir altta açık mavi olduğu için açık mavi kristal alacağım ama öncelikle üç tane kum, daha sonra açık mavi kristal alıyorum. Ve mavi, ikinci mavi kristalimin arkasındaki ilk kum boncuktan dışa doğru bu şekilde çıkıyorum. Şimdi kenar kısımdayız. Bu kenarlar önemli. Burada bu kenarda ilk önce iki kum boncuk, bir açık renk kristal, üç tane kum boncuk alıyorum. Ve dönüyorum. Açık mavi kristalimden sonraki ilk kum boncuktan sola doğru bu şekilde çıkıyorum. Şimdi burası da önemli. İpim alt kısımda olduğu için önce kristalimi alıyorum. Koyu mavi ve üç tane kum boncuk alıyorum.
Hemen dibindeki kum boncuktan kristalimin üzerindeki ilk kum boncuktan sola doğru çıkıyorum. Şimdi stop boncuk tarafındayız. Buraya yeni renk alacağız. Yeni renk içinde önce bir açık mavi, üç tane kum boncuk ve bir tane açık mavi alıyorum. Bu işlemi hep stop boncuk tarafında yapacağız. Koyu mavi kristalimin hemen üstündeki kum boncuktan bu şekilde sağa doğru çıkıyorum. Ve ipim yukarıda. Yukarıda olduğu zaman öncelikle üç kum boncuk alıyorum ve alttaki kristal rengin neyse onu alıyorum. Yani koyu maviyi aldım ve en sondaki kum boncuktan dış kısma doğru bu şekilde çıkıyorum. Şimdi kenardayız. Bitim noktası kenarı. Önce iki kum alıyorum ve ipime yakın olan renk hangisi ise koyu mavi. Şu anda koyu mavi alıyorum. üç tane de kum boncuk alıyorum ve dönüyorum. Alttaki koyu mavi kristalimin hemen üzerindeki ilk kum boncuktan sola doğru çıkıyorum. Burada şöyle bir püf nokta var. İpim aşağıda kalıyor. İpim aşağıdayken ilk önce kristalimi alıyorum. Açık mavi kristal aldım. üç tane de kum boncuk alıyorum ve hemen devam eden açık mavi kristalin üzerindeki ilk kum boncuktan sola doğru iğnemi çıkartıyorum. Ve stop boncuk tarafındayız. Buraya yeni rengimizi alıyoruz. Yani mavi, koyu mavi de sıra olduğu için koyu maviyi alıyorum. Araya üç tane kum boncuk ve tekrar koyu mavi aldım. Dönüyorum. Açık mavinin üzerindeki ilk kum boncuktan sağa doğru iğnemi çıkartıyorum. İpim yukarıda kaldığı için ilk önce kum boncuk alıyorum. Buna dikkat edersek çok rahat ilerler model. üç tane kum boncuk aldım ve bir alttaki renk açık mavi olduğu için açık maviyi alıyorum ve sağa doğru koyu mavinin üzerindeki ilk kum boncuktan bu şekilde iğnemi çıkartıyorum.
Ve yine bitim noktasındayız. Aynı şekilde devam ederek ilerleyecek arkadaşlar. Bileğinizin ölçüsüne gelene kadar bu şekilde devam ediyoruz.